Tuğçe ile buluşmaya kliniğe gidiyorum. Öyle oldu. Çok güzel oldum kız bugün. Gözüme. Tuğçe ile buluşmaya gidiyorum. Kliniğe gidiyoruz. Kedileri sevmeye gidiyorum aslında. <laughs> Tuğçe bahane diyormuşum. Ben kedi sevmeye gidiyorum. Neyse işin şakası. Ben 6-7 aydır Tuğçe ile görüşmüyorum. Hatta bakayım. Aynen 7 ay oldu. O yüzden şimdi bugün Tuğçe'yi görmeye gidiyorum son kez.
Ya görmüşüm ya.
Son kez olmaya da bilir ama son kez gibi. Çünkü ben artık memlekete döneceğim için Tuğçe'yi göremeyecekmişim gibi. Yani bu son buluşmamız hani. Maksimum bir kere daha buluşabiliriz. Bir de bayağıdır kliniğe de gitmemiştim.
Bir tane
Kedileri falan görmeye gideceğim. Kedileri varmış bir tane hasta. Onu sevmeye gidiyorum.
ölümcül SMA.
Bu kadar. 10 dakikalık yol dedi. Yürürsün dedi. Ben hep yürüyorum dedi. Ama şu an kafamdan dumanlar çıkıyor. Birazdan Eren gibi Titan'a dönüşeceğim. Yani ve hani Üsküdar meydanda değil. Kötü şeyler <laughs> söylemek istemiyorum. Bak çok sıcak ya gerçekten. Bıktım bu havalardan. Hani şansım olsaydı güneşi boz. Atlı karınca görüyorum orada. Bir dakika, atlı karınca gördüm.
Soğuması hizmetimiz yok.
Geldim.
Şey su hizmetimiz yok.
Hı.
Ya arıtma su içiyorlar. Ben de
Bana açıkla. Burası da böyle.
işte ben muayene falan.
İşte burası da muayene. İşte bu da kullanmayı laboratuvarda en çok sevdiğim aletlerden biri. <laughs> Yani siz ne için kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben <laughs> tartı.
Bak yanında tartı var.
Elimi ölçüyoruz. Tartamadım. Böyle. Seni de çekeyim mi? Tamam. Tuğçe bana makarna yapacak. Bir tane hüpletelim abla.
Tabii tavuklu, şeyli, somonlu, balıklı falan da var.
Tavuklu. Şu mu? Severiz.
Mavi olan balıklı. Bu fırlama. Gel lan buraya.
Miyav miyav. Ay. Bu da bay. Minnacık. Korkutucu. <laughs> Tuğçe yiyor.
Yapacağından değil, artistliğinden ya.
Saldırıyor o. Çok hareketli, ben bundan çok korktum.
Artistliğinden. Artistliğinden ben. Artistliğine bak. Bak.
Nasıl hırlıyor?
O mutluluktan hırlıyor şu an.
Manyak kedi.
Aynı boyda.
Döner getirdiler ve kolumla aynı boy arkadaşlar. Şöyle.
Biz sadece döner yiyeceğiz sanıyorduk.
Kocaman. Açalım.
Paket açılışı.
Yes. Şimdi biz yemek yiyorduk. Müşteri geldi. Hasta kedisiyle. Ve Tuğçe ameliyathaneye indi. Ben de kameradan onları izliyorum. Ben de aşağı inmek istedim ama hiçbir şey bilmediğim için aşağıda bulmam panik ya da herhangi bir şey yaratabilir yani. Bilmiyorum, belki aşağıda yani olmam yanlış olabilir. O yüzden buradan izliyorum. Çok da görmüyorum <laughs> lenslerim yüzünden. Ama aynen. Oradalar. Size de göstereceğim. Kamerayı çevireyim. <laughs> Şimdi şuradalar. Bu nasıl büyüyor bilmiyorum. Ben de şuradayım. Aa, ben de kendimi blurlayacağım. <laughs> Buradalar bakın. <laughs> Dümdüz bakma. Bunu koyacağım YouTube'a.
Hayır.
Ama yüzünden göstereceğim. Sıkıntı yok. Seni kimse tanımayacak.
Tamam.
İsim soy isim yazıyorum.
TC mi yazıyormuş?
Instagram'ını etiketliyorum. Telefon numaranı bırakıyorum ki <laughs> saçma rakamlar videoda çıkmasın diye söyleyemedim.
Sağ ol.
Onlar ulaşabilsin.
Sen çok zorba bir insan.
Evet.
Gelmişim burada ekmeğimi kazanmaya çalışıyorum bana.
Para vermiyor ki sana, veriyor mu?
Yo.
Ne ekmek kazanmıyorsun?
Ben bugün cebimden yedim. Üstüne bir günde yıllık iznim gitti. Ben ne dedim sabah? Benim dedim bir gün yıllık iznim gitti. Haberin var mı dedim. Ne izni diyor.
<laughs> Ne izni abla? Ne izni? Bizi hızlan. Burada bir kedi getirdiler buraya. Böyle bunun içinde. Şimdi Tuğçe ve kardeşi ameliyata gittiler yan tarafa. Ben de burada bu kediye bakıyorum. Çünkü bu kedi yoğun bakımda ölmek ölebilirmiş her an. Ben dediler ki bak, ölürse haber ver dediler.
Küçük bir mola. <laughs> Yani küçük mola derken su içiyorum yukarıda. Bir anda aşağıya çok fazla insan geldi. Bir anda kalabalık oldu. Bir tane hasta, iki tane hasta kedi var. Bir tane de seyahate gideceklermiş. Yol için yatıştırıcı mı, sakinleştirici öyle bir ilaç almaya geldiler falan. Bir anda böyle kalabalık oldu. İki ameliyathanede de iki tane kedi var. Bir tanesine ben baktım. Niye? Tek yaptığım şey kediyi gözlemekti bu arada ama bilmiyorum, hoşuma gitti. Bir de ben lisedeyken şey istiyordum. Veteriner hekim şey düştü. Veteriner hekimliği okumak istiyordum. Sonra hayvanlardan korktuğum için vazgeçmiştim bundan. Bilmiyorum, bugün yine bakarken tabii biraz bir tane çok hırçın bir kedi var burada. O beni biraz korkuttu ama diğer kediler tatlıydı. Özellikle o şeydeki yoğun bakımdaki kediye çok üzüldüm. Ama doktor dedi ki iyiye gidiyormuş. Yani o kedi şu anda iyi durumda. O yüzden mutluyum. Bir de böyle şey, tepki falan veriyor yani, iyi durumdaymış. Öyle dedi doktor. Diğer kediyi bilmiyorum, diğer ameliyathanedeki. Ben o yoğun bakımdakine bakarken diğer kediye doktor müdahale etti. Ben hiçbir şey bilmiyorum yani o kedi hakkında. Onun da birazdan röntgen çekilecek. Yani ben laboratuvar ortamı sevdiğim için sanırım. <laughs> Yani burada da bir laboratuvar ortamı var sayılır sonuçta. Yani laboratuvarik bir ortam. Laboratuvarik. Wow. Yeni kelimeler. Sevdim, hoş ama üzücü de bir yandan. Mesela bilmiyorum yani sürekli yapabilecek bir iş mi? Benim için değil. <laughs> Hele kediyi tutmak falan biraz zor. Neyse. Genel olarak iyiydi. Şunun deliliğine bakın ya. Resmen bir komando. Tamam, şimdi ayrıldım Tuğçe'den, saat 10'u geçiyor. 10.30 falan oldu. Yurda gidiyorum. Çantamın fermuarı koptu. O yüzden çantam açık. Maalesef yeni bir çanta almam gerek demek bu. Oh my god. <laughs> Ama gerçekten üzüldüm çünkü bu çantamı seviyordum ve beyaz olan tek çantam buydu. Bir tane de yandan asmalı var da o pazar çantası yani. <laughs> Ya pazara giderken kullandığım bir <laughs> çanta. Bunu seviyordum. Kombinlerime falan güzel oluyor diye. Ama bu fermuar koptu. Fermuarı yapılabiliyor mu? Eve gidince ona bakacağım. Memlekete döndüğümde. Yapılmıyorsa yarın pazara çıkacağım gerçi. Yarın beyaz bir çanta bakarım. Ucuz olursa alırım. Ucuz değilse bunu memlekete gidince yaptıracağım. Bugün eğlenceliydi, güzel geçti. Ama yani çok da bir eğlenmedim. <laughs> Ya eğlenmedim derken eğlenecek bir şey yoktu. Hastalar geldi, hastalara baktık yani hani. Öyle. Birkaç Kaç 5-6 tane falan hasta geldi bugün. Onlara şey yaptık. Baktık. Sonra sonunda bir tane hanımefendi geldi. Şey dağıtıyorlar ya, sokak hayvanları için bedava kuru mama. Onlardan aldı falan işte öyle. Ondan sonra gitti. Öyle hoş sohbet ettik Tuğçe ile. Bayağıdır da çok uzun zamandır gerçekten 7 ay oldu. Tuğçe'yi görmediğim için böyle bir hoş oldu yani. Oturduk biraz sohbet ettik falan. Ay, o da çok yoruldu ama ya bugün gerçekten kıyamam. Çok, yani ben bile yoruldum, ben hiçbir iş yapmama rağmen. O fazla yoruldu. O gerçek anlamda çok yoruldu. Üzüldüm. Sonra dedim ona az çalış. <laughs> Çok çalışma. <laughs> O yüzden inşallah az çalışıyor. <laughs> Aynen yani güzel bir gündü. Yine bir sözleştik. Gitmeden bir hafta sonra bir tekrar buluşacağız inşallah. Amin. Öyle bir gün de böyle bir oturur. Uzun uzun oturur konuşuruz. Çalışmada bir gün. Klinikte değil de normal dışarıda. Öyle güzeldi. Eğlenceliydi. Bugünü burada kapatıyorum. Bunu başka bir günle birleştirir miyim bilmiyorum ama sanırım bunu böyle tek bir gün halinde yaparım. Ya da birleştirirsem bilirsiniz zaten. <laughs> Öyleyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bir de abone olursanız çok sevinirim. <laughs> İyi günler.